Yani LoL'ün mobil halini oynayacağız. Maçımızı hemen bulalım. Şöyle telefonu gösteriyor. Direkt maçı bulduk galiba. Evet. Tüm herkes Türk. Bizim takımda bir tane Icardi var. Aynen de. Ben Layla ile oynamayı seviyorum. Ben buna Leyla diyorum çoğunlukla. Aldım Leyla'yı. Kostümlerimi kullanmak istemiyorum. Kostümlerim kalsın. Videomuz inşallah güzel bir video olur. Yeneriz, galibiyet alırız. Takımımızda değişik isimler de var. Son ayarda ama. Leyla. Burada altın koridorundan iki kişiyiz diye gözüküyor. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Bir gün büyük bir YouTuber olduğumuz zaman bunu bilgisayar halini LOL, LOL olarak çekebiliriz. Ama şu anlık bilgisayarım yok. İnşallah elbette bir gün olacak. Ben inanıyorum. Bilgisayarım olduğu zaman daha güzel videolar, daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. En yakın zamanda facecam'imi de açacağım.
Mobile Legends. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them deploy.
Maçımız başladı. Önümüzde değişik isimli birisi var.
The gun represents justice. When pointing at bad guys. Understood.
Böyle bakalım. Geliyorlar mı? Boş gözüküyor ama geliyorlar.
That once little girl gonna save someone.
Gözükmüyor çünkü. Şu karşıdakini gram sevmiyorum. Her maç geliyor. Kaçırdık onu da.
Represents justice. When pointing at bad guys.
Aldık onu. Ben aldım. Arkadaşım aldı. Ama biz bir takımız.
That once little girl.
Şu kuleyi hızlıca yıkılayım diyecektim. Yıkılmadı.
The gun
Şu milyonları hızlıca temizleyeceğim.
when pointing at the bad guys.
Orman boş. Orman dediğimde orta koridor. Evet, iki kişi geldiler.
Gonna save someone this time.
Mavi yardımcı arkadaş lazım en yakın sürede. Ve öldüm.
Have been slain.
Arkadaşlar öldüğüm yerleri keserim. Sizi çok bekletmem.
The gun
Öldüğüm yerleri ben beklerim de sizi bekletmem.
pointing at the bad guy.
Orta koridor yine boş. Bizim adam bir kill aldı. Bizim adama yardıma gideceğim. Geldim. İnfazımızı da verelim. Evet, bu garanti öldü burada. Yaşama şansı yok. Yine killim alındı ama adam daha çok hasar verdi. yüzde sekiz can çalmamızı da aldık. Ve bu sefer alıyoruz galiba kuleyi.
Gonna save someone.
Yok, yine alamayacağız ama en azından yine yaklaşacağız. Yine adam geldi.
When pointing at the bad guy.
Bizim adam ölecek galiba. Bir milyonlar geldi.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Şöyle. İyi hasar veriyoruz. Adam dibimize girdi. Hayır. Hadi alalım onu. İlk killimizi aldık arkadaşlar. İki asist, bir kill, bir ölümle oynuyoruz.
Gonna save.
Şu an üstümü, üste ışınlamayacağım. yüzde sekiz can çalmam var. Yani bizim adam zaten. Ve o kuleyi yıktılar. Ben onlara yardım etmeyeceğim. Canımı doldurmam lazım. Buna vurarak can dolduruyorum. yüzde sekiz can çalmam var. Aldık X P'lerimizi. Evet, burada milyonlar var karşı takımın. Şunun ultiye yapıştırdım bir tane.
Killing spree.
Boşa gitti.
That once little girl is gonna save someone this time.
Az canı. Hemen gidiyorum ona. Kaçtı mı? Kaçmasına izin vermedim. Çok iyi. İkinci killimizi aldık arkadaşlar videomuzda. Be- beşinci seviye olduk. İki bir ölüm. İki asistle oynuyoruz.
The gun represents justice. When pointing at
Şu canavarı da hemen alalım. Canımız da yükselsin.
mega kill.
Hop, rakip gelmiş yine. Arkadaşlar iki kişiye karşı bir şansı olmadığını düşünüyorum. Yine canı bir kaldı. Ama yine kaçtı. İyileştirmenizi de basalım.
Gun represents justice.
Bizim adam yedi seviye oldu. Ben bir seviyeyim. altı seviye olacağım şimdi.
That once little girl Gonna save someone this time.
Bastık altıncı seviyeyle. Vuruyorum uzaktan. Yine ıska. Yaklaşırsa infaz veririm. Ultiyi de patlattık. Adam kalkan bastı. Bizim adam arkalayacaktır onu.
That once little girl save someone this time.
Evet. Aynen de öyle oldu. Evet. Videomuzdaki üçüncü killimizi de aldık. altı seviyeyiz. İyiyiz. Şu adamın kullandığı atlı şeyi de seviyorum. Karakterlerin ismini çok bilmiyorum. Yeni de başlamadım oyuna. Biraz oynuyorum. Bir tane buradan geldi. İndirdik, indirdik bunu. Aldım onu arkadaşlar. Bunu da aldık. Aldım bunu da arkadaşlar. beş kill'le beş kill'le belki takımın en iyi oyuncusuyumdur.
Pointing at
Bu sefer adam aldı. Şurada bir başından gitse küçük yumurta gibi bir şey.
that once little girl is gonna save someone this time.
Ne bu kim lan? Adamın özelliğine bak lan. altı kill'imiz var.
Pointing at the bad guy.
Allah'ım yine geldi ya. Oğlum git.
That once little girl is gonna save someone this time.
Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Bu ne oğlum? Geldiği gibi göndereceğim. Acımak yok. Rakipsiz yedi kill'imiz var. Yine yumurtaya dönüştü. Bu nasıl karakter oğlum böyle? İki kişi girdiler. Galiba Esela. Ben burada duruyorum. Ölmüştük, bir daha geri dirildik.
Pointing at the bad guys.
Bakalım neler dönüyor. Bizim iki kişi versus atıyor orada. Bizim adamı kurtaramadım. Bizim bizim adam öldü ama. Kaç kill'imiz oldu? sekiz kill. Gayet iyi.
That once little girl.
Öldürdüm, adam burada yatıyor. Şunu da keselim.
An enemy has been slain.
Hızlıca bunu da bir alalım arkadaşlar. Lord doğmuş. Onu belki keserim.
Justice. When pointing
Ya da Lord'a çok gerek de yok. Bunlar yine gelmiş. yüz altmış fiziksel saldırısını da aldım. Dün video atmadım arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Video hiç çekesim gelmedi. Her gün bir video atıyordum ama dün atamadım. O yüzden bugün iki video atmayı düşünüyorum. Yakında arkadaşımla da video at atmayı düşünüyorum. Madem arkadaşlarımla video atacağım. Derken bu kuleyi de yıktık. Amacımız şu ana kuleyi almak. O, ona, onu ilk yıkan kazanıyor arkadaşlar. Sol üst koridor tertemiz olmuş. Bizim koridor da tertemiz. Bizim kuleler duruyor. Rakipte şimşek gibi bir şey var. Üç kişiler. Kaçma zamanı. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduk. Buraya bakın, takımda en çok leş almış insan olarak görünüyorum. Yine koridorum, kendi koridorumuzdan gidiyoruz. Orta koridor biraz kalabalık. Ama or- orayı savunurlar diye düşünüyorum. Koridorumu satmayacağım. Kendi başının çaresine çıksınlar. Hemen alalım şunları. Hızlıca ilerleyelim. Arkadan yeni minyonlarımız geliyor. Ortaya yanına gitsek mi ya? Orta çünkü kötü gözüküyor. Şu kuleyi de yıkalım. Yıkılmaz da şimdi. Yıkılır, minyonlarımız geri doğdu. Yeni birisi geldi. Köyüne yolladık onu.
Our turret has been destroyed. The gun represents justice.
Yine geldi bu. Bu sefer güçlenmiş de gelmiş. Arkadaşlar koridorumu satmayacağım dedim de bizim salaklar biraz oynayamıyor. Bakayım durum nasıl burada. Kule yıkıldı yıkılacak. Bizimkilerin hepsi orada. Burada bir tane amcık var. Videolarda çok küfür etmem ama bu beni amına koyduğum sinir ediyor çünkü.
Gun represents justice.
Arkadaşlar benim benim koridorumda şu an iki kişi var. İki kötü oyuncuyu da alacağım.
Little girl.
İkisini eline vereceğim. Beklesinler. Bir kötü oyuncu gitti.
Ally has slain Lord.
Diğer kötü oyuncu da gitti. İki kötü oyuncu da gitti arkadaşlar.
Launch attack. Our turret is under attack.
Ben şu yumurtaya sıkacaktım, boşa gitti.
Launch attack.
Bizimkiler Lord'u kesmiş. Size Lord'u da göstereyim.
Represents justice.
Nerede Lord? Aa, burada kocaman bir şey.
Guys.
Keşke benim koridorumdan gelseydi.
Killing spree.
Benim koridoruma gelmedi. Lord'un önüne keseceğim. Birlikte gidelim. on dört leveliz. Lord'umuz burada. Canı çok.
Save someone this time.
Bununla kuleye de alabiliriz. Biraz hızlı. Şu Lord'un hemen önünü açmam lazım. İnşallah sesimiz de düzgün geliyordur videoya. Sen de gelme. Nasıl bir karakter olduğunu anlayamadım. Lord'umuz yıktı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kill daha aldık ve gördüğünüz gibi maçımız bitti. on dört dakikalık bir maç attık. İnşallah eğlenmişsinizdir. İstatik, istatiklerimizi de size göstereyim. M I P olamamış ama yedi nokta yedi oynamışız. Bizim takım on bir nokta üçlük adam var. Niye öyle oldu bilmiyorum. Adamın on sekiz asisti varmış arkadaşlar. En çok kill bende değil de en yukarıdakinde var. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bir güzel video olmuştur. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepsize bir daha baştan gireyim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.